Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu videoda da biraz daha seçme sorular çıkacak karşımıza. Yani kırmızı sorular daha doğrusu. Malum biliyorsunuz üç D Yayınları ve Eğitim Vadisi'nin kırmızı soruları biraz daha dişli oluyor. Öncelikle şunu belirteyim. Hiç kar zarar problemleri çözmedik arkadaşlar. Çünkü kar zarar problemlerini ayrı bir seride anlatmayı düşünüyorum. Genellikle öğrenciler kar zarar geldi mi biraz daha karıştırıyorlar. Ona özel bir video serisi oluşturacağım. Ondan sonra da karışım problemleri, yani aslında yüzde, kar zarar, karışım hepsi birbiri iç içe gelmiş konular arkadaşlar. Karışım problemlerinde de yine ayrı bir seride yapacağız. Pekala, şimdi devam edelim kırmızı sorulardan. Aşağıdaki tabloda bir kişinin belirli bir ayda yaptığı harcamaların toplam harcama içindeki payları gösterilmiştir. Yapılan ulaşım harcaması yetmiş iki T L olduğuna göre kira için ödenen para miktarı kaç T L'dir? Şimdi arkadaşlar otuz, yetmiş, yetmiş altı, seksen. seksen yani yüzde seksenlikse buraya demek ki yüzde yirmilik bir dilim kalıyor arkadaşlar. Ulaşım harcamaları bütün maaşın yüzde yirmisini oluşturuyormuş. Pardon, harcamaların yüzde yirmisini oluşturuyormuş. Ulaşım için yetmiş iki T L harcadığına göre diyor kira için ödenen miktar kaç T L'dir? Kiraya bakıyoruz, yüzde otuz değil mi arkadaşlar? yüzde yirmisi yetmiş iki T L ise yüzde otuzu X T L'dir diyoruz. İçler dışlar çarpımı yirmi x eşittir otuz çarpı yetmiş iki. İkisini de ona bölersek üç kalır, iki kalır. ikiye böldük bir, ikiye böldük otuz altı. X eşittir yüz sekiz bulunur arkadaşlar. Kiraya yüz sekiz T L ödeniyormuş. yüzde yirmi beşi kız öğrenci olan bir sınıfa altı kız öğrenci daha katıldığında sınıftaki erkek öğrenci oranı yüzde altmış olmuştur. Buna göre başlangıçtaki sınıftaki kız öğrenci sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar yüzde yirmi beşi kız diyor değil mi? yirmi beş x kız varmış. Sınıf mevcudu da yüz x'miş. altı kız öğrenci daha katılırsa yirmi beş x artı altı olur. Burada yüz x artı altı olur. Erkek öğrenci oranı yüzde altmış olmuştur. Erkek öğrenci oranı yüzde altmış ise kız öğrenci oranı da yüzde kırk demektir arkadaşlar. Yani erkek öğrenci oranından giderseniz soru muhtemelen biraz daha uzun sürer, zor çıkacak. Peki sadeleştirelim. İkisini de yirmiye bölersek burası iki olur, burası beş olur. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsak yüz yirmi beş x artı otuz eşittir iki yüz x, iki yüz x artı on iki oldu arkadaşlar. yirmi, yüz yirmi beşi karşıya on ikiyi buraya atarsak on sekiz x pardon on sekiz eşittir yetmiş beş x oldu. Bizden ne istiyordu? Başlangıçta sınıftaki kız öğrenci sayısı. Başlangıçta sınıftaki kız öğrenci sayısı neydi? yirmi beş x'ti. O zaman iki tarafı da üçe bölersek arkadaşlar altı eşittir yirmi beş x olur. Cevabımız altı olacakmış. Yukarıda birim karelerden oluşan bir ve iki nolu dikdörtgenlerde birin taralı bölgelerinin toplam alana oranı yüzde A. ikinin taralı bölgelerinin toplam alana oranı yüzde B'dir. Buna göre hangi sayı önce yüzde A artırılır, sonra yüzde B azaltılır ise yirmi bir sayısı elde edilir diyor arkadaşlar. Şimdi önce A'yı ve B'yi bulalım değil mi? A dediğimiz şey bir, iki, iki bölü dört, dört de burası sekiz. Yüzde A diyor. Dolayısıyla bir kesri yüzde olarak ifade etmek için onu yüzle çarpmak lazımdı. Çarparsak yirmi beş olur. İşte bu bizim A sayımız arkadaşlar. Tamam, yüzde B. B'yi bulalım. bir, iki, üç tane taralı üç bölü beş. beş de burası on. Bunu yüzde olarak ifade etmek için de yine yüzde çarparsak otuz olur. Bu da B'ymiş arkadaşlar. Buna göre hangi sayı önce yüzde A artırılır, sonra yüzde B azaltılır ise yirmi bir sayısı elde edilir diyor. Şimdi benim görüşüm arkadaşlar bu soruda sondan başa da doğru gelelim. Tamam mı? Bir sayı alalım. X sayısı olsun. Bu sayıyı yüzde B azaltınca yirmi bire eşit olsun. Bak yüzde B neydi? otuz. X eksi otuz bölü yüz çarpı X eşittir yirmi bir edecek değil mi? Hemen işlemlerimizi yaparsak yetmiş x bölü yüz eşittir yirmi bir eder. Hemen bunları sadeleştirelim. Bununla da bunu sadeleştirelim. üç. X eşittir. İçler dışlar çarpımı on ile üçü çarparsak otuz değil mi? Güzel. X'i otuz bulduk arkadaşlar. Pekala. Bu x dediğimiz şey ne? İstenen sayının, istenen cevabın yüzde A fazlası değil mi? Hemen soru şurayı bir silelim. Hemen şurayı bir silelim. Şimdi istenen sayı Y olsun arkadaşlar. Y'ni, Y sayısını yüzde A artıracağım ben değil mi? Y artı Y çarpı bir bölü dört. Çünkü yüzde yirmi beş bir bölü dörttü. Eşittir otuz olacak değil mi arkadaşlar? Ne oldu? beş y bölü dört eşittir otuzmuş. Hemen sadeleştirirsek altı, içler dışlar çarpımı y eşittir yirmi dört olur cevabımız.
Devam ediyoruz. Çözüm harfleri kullanılarak oluşturulan dört yüz seksen harfli bir kelime için aşağıdaki bilgiler veriliyor. Kelime içerisindeki harflerin yüzde yirmisi Ç harfidir. Kelime içerisindeki harflerin yüzde yirmi beşi Ö harfidir. Kalan harflerin kelime içerisindeki dağılımı birbirine eşittir. Bu kelime içerisindeki her harf bir defa kullanılarak en fazla x farklı çözüm kelimesini yazabilmektedir. Buna göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar dört yüz seksen tane harften oluşan bir kelimemiz var. Bunun yüzde yirmisi Ç harfiymiş. Çarpı yirmi bölü yüz demiyoruz, bir bölü beş diyoruz değil mi arkadaşlar? yüzde yirmi bir bölü beşti. Eşittir ne olacak arkadaşlar? seksen, on altı da buradan doksan altı olur değil mi? Yani benim elimde doksan altı tane Ç harfi varmış. yüzde yirmi beşi Ö harfiymiş. dört yüz seksen çarpı yüzde yirmi beş yani bir bölü dört eşittir yüz yirmi. O da Ö harfiymiş. Şimdi yüz yirmi ile doksan altıyı toplarsak arkadaşlar iki yüz on altı eder. dört yüz seksenden de iki yüz on altıyı çıkartırsak dört kalır. Burada yedi kaldı, altı kalır. Burada da iki kalır. iki yüz altmış dört oldu arkadaşlar. Şimdi geri kalan Z, Ü, M harfleri bu iki yüz altmış dört harfi eşit olarak paylaşacak. Dolayısıyla iki yüz altmış dördü üçe bölersem arkadaşlar seksen sekiz mi ediyor? sekiz kere var yirmi dört. Yine yirmi dört. Evet, seksen sekiz ediyormuş. Diğer harflerden de Z, Ü ve M'den seksen sekizer tane varmış arkadaşlar. Evet. Kaç tane çözüm kelimesi yazabilirim? Bunu arıyordum ben değil mi? Şimdi arkadaşlar doksan altı tane Ç harfi var. yüz yirmi tane Ö harfi var. Elimde Z, Ü ve M harflerinde seksen sekizer tane var arkadaşlar. E, dolayısıyla her harf bir kere kullanılacak en fazla. Ben elimdeki Z, Ü ve M harfleri bitince burada sekiz tane harf kalmış. İşte burada otuz iki tane harf kalmış. Önemli değil. Çünkü bunlarla ben çözüm yazamayacağım. Dolayısıyla X dediğimiz şey seksen sekiz olacak arkadaşlar. Teknolojik ürünlerin satıldığı bir mağazada A, B ve C marka cep telefonları satılmaktadır. A marka cep telefonlarının A bir, A iki, A üç, B marka cep telefonunun B bir, B iki, B üç, C marka cep telefonunun C bir, C iki, C üç olmak üzere üçer farklı modeli vardır. Mağazadaki toplam cep telefonu sayısı yüz yirmidir.
Bu telefonların yüzde otuzu A marka. Hemen yüzde otuzunu bulalım. yüz yirmi çarpı üç bölü on yani otuz bölü yüz, sadeleştirdik diyelim. üç bölü on ne olur arkadaşlar? otuz altı olur. yüzde ellisi B marka. yüz yirmi, yüzde elli demek yarı demek. Hemen ikiye bölelim. altmış tane B marka cep telefonu varmış. Topladığımızda ne olur? doksan altı olur. Demek ki geri kalan yüz yirmi idi ya, yirmi dört tanesi de C markaymış. Bu mağazada her modelden en az bir tane telefon bulunduğuna göre A bir ve C iki marka telefonların toplam sayısı en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar zaten altmış tane cep telefonu B markaya gitti. Geri kalan otuz altı ve yirmi dört ile ilgili paylaşımlar yapacağım ben. Tamam mı arkadaşlar? Bunları siliyorum. Bunları siliyorum. A'dan otuz altı taneydi. A'dan A bir, A iki, A üç, C'den de C bir, C iki, C üç modelleri vardı. Şimdi bunlardan en az birer tane olacak değil mi? Bundan bir tane, bundan bir tane oldu. A bir ve C iki en fazla olsun istiyorum. C birden de bir tane, C üçten de bir tane yaptık arkadaşlar. otuz altı tane A marka telefon vardı. iki tanesi burada. Demek ki A birden maksimum otuz dört tane olur. C iki yirmi dört tane C marka cep telefonu vardı. iki tanesi buraya gitti. yirmi iki tane de C iki olur arkadaşlar. otuz dört ile yirmi ikiyi topladığımızda en fazla elli dört, elli altı tane olur cevabımız. Aşağıdaki tabloda bir bölgede yapılan seçimlerde K L M N P partilerinin oy sayıları ve yüzde değerleri verilmiştir. Buna göre K partisi kaç oy almıştır? Şimdi arkadaşlar yüzdelerle sayılar arasındaki alakayı görüyor musunuz? Bak yüzdesi bu, sayısı bu. Demek ki on beş katı, bakın on beş katı. E bunun on beş katı ne yapacak arkadaşlar? üç yüz yapacak. Bunun on beş katı ne yapacak arkadaşlar? altı yüz yapacak. Bu, bu neyin on beş katı? Dikkat edin, üç yüzleri aynı. Demek ki yüzde yirmisi buradaymış. yirmi, altmış, seksen, doksan, buraya da on kalacak arkadaşlar. K partisi de demek ki yüz elli oy almış. Tavşan yetiştirme çiftliğinde bulunan yirmi beş tavşanın bazıları üç yüz, bazıları dört yüz doğurmuştur. üç yüz doğumlarda yavruların yüzde sekseni, dört yüz doğumlarda yavruların yüzde altmışı yaşamıştır. Buna göre toplam kaç tavşan yavrusu yaşamıştır? Şimdi arkadaşlar üç yüz doğum yapan, dört yüz doğum yapan diyelim. üç yüz doğum yapanların sayısı x olsun. Dolayısıyla geri kalanlar da dört yüz doğum yapacaktır değil mi? Şimdi x tane tavşanın her biri üç yüz doğurursa üç x tane tavşan yavrusu olur. Bunların da her biri dört yüz doğurursa dört çarpı yirmi beş eksi x tane tavşan yavrusu olur. üç yüz doğumlarda yavruların yüzde sekseni, dört yüz doğumlarda da yüzde altmışı yaşamıştır. Bunun yüzde sekseni yaşamış. Çarpı seksen bölü yüz. Bu kadar yavru tavşan yaşamış. Sonra artı bunun da yüzde altmışı çarpı altmış bölü yüz diyeceğiz. Ne olur arkadaşlar? Şunların ikisini de yirmiye bölersek dört bölü beş olur. Bunların ikisini yirmiye bölersek üç bölü beş olur. Şimdi içeriye dağıtalım arkadaşlar. on iki x bölü beş artı artı yüz yapar. Evet, üç yüz eksi on iki x bölü beş olur arkadaşlar. Tamam mı? Şunu dağıtırsak üç kere dört on iki. on ikiyi de içeriye dağıtırsak üç yüz eksi on iki x olur. Güzel, toplayalım arkadaşlar. üç yüz eksi on iki x artı on iki x bölü beş tane tavşan yaşamıştır değil mi? E bunlar birbirini götürürse sonuç olarak üç yüz bölü beş olacak. E üç yüz bölü beş de nedir? altmış tane tavşan yavrusu yaşamıştır. Yukarıdaki grafiklerde altı ve sekiz yaşlarında torunları olan bir dedenin bayramda torunlarına verdiği toplam harçlığın dağılımı ve torunların yaş dağılımı ifade edilmiştir. Dede altı yaşındaki torunlarının her birine eşit miktarda harçlık, sekiz yaşındaki torunlarının her birine eşit miktarda harçlık vermiştir. Buna göre altı yaşındaki toruna verilen harçlık sekiz yaşındaki toruna verilen harçlıktan yüzde kaç azdır? Şimdi arkadaşlar grafikleri biraz okuyabilmek lazım, tamam mı? Burada ne diyor? sekiz yaşında üç tane torunu var. sekiz yaşındaki torunlarına A lira versin. altı yaşındaki torunlarına da B lira versin. E sekiz yaşındaki torunları üç tane ise toplamda üç çarpı A kadar harçlık vermiştir. altı yaşındaki torunları beş tane ise beş çarpı B kadar harçlık vermiştir. E, toplam harçlıklar birbirine eşit, dikkat ederseniz demek ki bunlar da birbirine eşit olacak arkadaşlar. üç A eşittir beş B ise biz burada A'ya beş K deriz, B'ye üç K deriz arkadaşlar. Ne diyordu? altı yaşındaki toruna verilen harçlık sekiz yaşındaki toruna verilen harçlıktan yüzde kaç azdır diyor. beş K'nın beş K'nın eksi beş K çarpı X bölü yüz. Hani yüzde kaç azdır diyor. Yüzde X azdır dedik biz de. Eşittir üç K olacak değil mi arkadaşlar?
Biz bunu karşıya bunu buraya atarsak iki K eşittir beş K çarpı X bölü yüz oldu. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. iki yüz K eşittir beş K X. Her tarafı beş K'ya bölersek X eşittir kırk bulunur arkadaşlar. Üniversite sınavına sayısal bölümden hazırlanan iki arkadaş olan Emir ve Orhan'a kitapçıdaki tezgahtar her dersten birer kitabı ifade etmek üzere aşağıdaki bilgileri vermiştir. Aynı dersin kitaplarının fiyatları eşittir. Matematik kitabının fiyatı biyoloji kitabının fiyatının iki katıdır. Kimya kitabı biyoloji kitabına göre yüzde elli daha pahalıdır. Fizik kitabı matematik kitabından yüzde yirmi daha ucuzdur. Aynı anda en az yedi kitap alanlara yüzde yirmi beş indirim uygulanır. Emir dört dersten birer kitap, Orhan ise iki matematik bir kimya kitabı almak istediği için birlikte aynı anda yedi kitap alıp indirim uygulandıktan sonra iki yüz altmış bir T L ödemişlerdir. Kendi başına düşen miktarı ödeyen Orhan tek başına aynı kitapçıdan iki matematik ve bir kimya kitabı alsaydı kaç T L daha fazla ödemesi gerekirdi? Alınan kitaplar arkadaşlar matematik, fizik, kimya ve biyoloji kitaplarıydı değil mi? Şimdi dikkat edin, yüzde elli, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş var. yüzde elli dediği bir bölü ikidir. yüzde yirmi dediği bir bölü beştir. yüzde yirmi beş dediği de bir bölü dörttür. iki, beş ve dördün katı nedir arkadaşlar? yirmi. Demek ki ben bunlardan birine yirmi x dersem işim biraz kolay olacak. Kilit ne arkadaşlar? Dikkat edin. Kimya değil mi? Çünkü pardon biyoloji, biyoloji. Kilit biyoloji değil mi? Evet, biyolojiye yirmi x diyorum ben. Tamam. Matematik kitabının fiyatı biyoloji kitabının fiyatının iki katıdır. Bunun iki katı nedir? kırk x değil mi? Matematik kırk x'miş. Kimya kitabı biyoloji kitabına göre yüzde elli daha pahalıdır. Bunun yüzde ellisi yani yarısı nedir? on x'tir. İşte kimya kitabı otuz x'miş arkadaşlar. Fizik kitabı da diyor. Fizik kitabı da yüzde yirmi daha ucuzmuş matematiğe göre. Yani kırk x çarpı bir bölü beş eşittir sekiz x yapar. kırk x'ten de sekiz x çıkartırsak otuz iki x de fizik kitabının fiyatı olur. Emir dört dersten birer kitap alacak. kırk, yetmiş, doksan, yüz yirmi iki. yüz yirmi iki x Emir alacak değil mi? Kitap fiyatı olarak bunu ödeyecek. Pekala. Diğeri de iki matematik bir kimya kitabı alacak. iki matematik seksen değil mi? kırk, kırk, seksen. Bir de kimya yüz on. yüz on x. Toplarsak iki yüz otuz iki x'lik bir fiyat ödeyecekler. Ama arkadaşlar toplamda yedi kitap aldıkları için ekstra bir yüzde yirmi beş indirimleri var. yüzde yirmi beş neydi? bir bölü dörttü. Çarparsak arkadaşlar ne yapar? elli sekiz yapar. elli sekiz x indirim yapacaklar. iki yüz otuz iki x'ten elli sekiz x'i çıkartırsak dört kalır. Evet, yedi kalır, bir kalır. yüz yetmiş dört x değil mi? Toplam yüz yetmiş dört x ödeyecekler. E bu yüz yetmiş dört x neymiş? iki yüz altmış bir T L'ymiş. Biz buradan dolayısıyla neyi buluyoruz? X'i buluyoruz arkadaşlar. Her tarafı yüz yetmiş dörde bölersek, yüz yetmiş dörde bölersek x eşittir iki yüz altmış bir bölü yüz yetmiş dört üç bölü iki olur arkadaşlar. Yani x dediğimiz şey aslında bir buçukmuş değil mi? O zaman hemen kitapların fiyatlarını yazalım direkt. X bir buçuksa kırk çarpı bir buçuk altmış T L'ymiş matematik kitabı. Bunu da bir buçukla çarparsak arkadaşlar otuz iki on altıda kırk sekiz T L olur. otuz çarpı bir buçuk da kırk beş T L'dir. yirmi çarpı bir buçuk da otuz T L'dir. Fiyat olarak bunlar arkadaşlar. Şimdi ne diyordu son kısım? Kendi payına düşen miktarı ödeyen Orhan tek başına aynı kitapçıdan iki matematik ve bir kimya kitabı alsaydı kaç T L daha fazla ödemesi gerekirdi diyor. Şimdi arkadaşlar Orhan'ın normalde ödeyeceğini ve indirimde ödeyeceğini bir hesaplayalım. Bakın Orhan ne almıştı? iki matematik ve bir tane de kimya. altmış artı altmış artı kırk beş. Ne olur arkadaşlar? yüz yirmi, yüz altmış beş T L. Normalde bunu ödemesi lazım. Ama yüzde yirmi beş indirimli alıyor değil mi kitabı? Çarpı bir bölü dört. Ne olur arkadaşlar? kırk bir virgül yirmi beş yapar. Cevabımız kırk bir virgül yirmi beş A şıkkı olacak arkadaşlar. Kestane şekeri yapılırken kestane ve şeker kullanılmaktadır. Kestanenin kilogram fiyatı şekerin kilogram fiyatının altı katıdır. Kestanenin toplam ağırlığının bir bölü üçü kabuğunun ağırlığıdır. Kestane şekeri yapımında kullanılan kestane içinin şekeri oranı üç bölü ikidir. bir kilogram kestane şekeri için kullanılan doğalgaz ve paketleme ücretinin toplamı altmış kuruştur. otuz T L'ye satılan bir kilogramlık paketli kestane şekerinden elde edilen kar, etiket fiyatı üzerinden yüzde kırk olarak belirlendiğine göre kestanenin bir kilogramının satış fiyatı kaç liradır? Kestane, şeker. Fiyatlar arasında nasıl bir oran vardı arkadaşlar? X'e altı x değil mi? bir kilo oranların fiyatı. Tamam, bu bir dursun. Pekala. Şuraya bakalım. otuz T L'ye satılan bir kilogramlık pakette yüzde kırk kar oranı varmış değil mi? Etiket fiyatı üzerinden. Etiket fiyatı otuz T L. Bunun yüzde kırkı karmış arkadaşlar. Dolayısıyla on iki T L karı var. E, komplesi otuz T L. Bunun karı on iki T L ise on sekiz T L maliyet olacak arkadaşlar. Pekala, bu maliyetin içinde altmış kuruşluk ne var? Gaz ve paketleme ücreti var. on sekiz T L aslında bin sekiz yüz kuruştur. Bundan altmış kuruş çıkartırsak bin yedi yüz kırk kuruş kalır arkadaşlar. Bu bin yedi yüz kırk ne? Kestane ve şekerin maliyet fiyatı arkadaşlar. Kullanılan kestane ve şekerin maliyet fiyatı. Bu bize lazım olacak. O yüzden bunları bir köşeye, yani bin yedi yüz kırkı bir köşeye not alalım. Zaten işlemleri anladık. bin yedi yüz kırk bize lazım olacak. Şimdi ne diyordu şurada? Kullanılan kestane bölü şeker oranı üç bölü iki. Yani üç A kestane kullanıyorum, iki A şeker kullanıyorum. Toplamı bin gram, yani bir kilogram. beş A eşittir bin, A eşittir iki yüz arkadaşlar. Şimdi üç kere iki yüz, altı yüz gram kestane içi kullanıyormuşum. Şimdi ne diyordu en başta da? bir bölü üçü kabuktur diyor. Ağırlığının bir bölü üçü kabuktur. bir eksi bir bölü üç eşittir iki bölü üç yapar. Demek ki arkadaşlar iki bölü üçü içiymiş kestanenin. Yani kestane kullandığımız kestane miktarına ne diyelim? B diyelim. B'nin iki bölü üçü eşittir altı yüzmüş. İçler dışlar çarpımı yaparsak bin sekiz yüz eşittir iki B. B eşittir dokuz yüz oldu. Biz dokuz yüz gram kabuklu kestane kullanıyormuşuz arkadaşlar. Zaten şeker de dört yüz gramdı. Pekala. dokuz yüz gram ne demek arkadaşlar? sıfır nokta dokuz kilogram demek. dört yüz gram ne demek? sıfır nokta dört kilogram demek. Pekala, şuraları bir silelim tekrar. Neydi? Kilogramı fiyatıyla çarpacağız. sıfır nokta dokuz kilogramlık şeker, pardon kestane aldık. Bunu altı x ile çarpacağız. Artı sıfır nokta dört kilogramlık şeker aldık. Bunu da x ile çarpacağız. Toplam fiyat olarak bin yedi yüz kırk kuruşmuş arkadaşlar. Ne olur bu? beş virgül dört x artı sıfır virgül dört x eşittir bin yedi yüz kırk kuruş. Ne yaptı? beş virgül sekiz x eşittir bin yedi yüz kırk kuruşmuş arkadaşlar. Hemen on ile genişletelim. elli sekiz x eşittir on yedi bin dört yüz oldu. elli sekize böldük üç, elli sekize böldük bir. Yani x eşittir üç yüz kuruş arkadaşlar. Kuruş hesabı yapmıştık biz. Dolayısıyla biz neyi arıyoruz? altı x'i arıyoruz. altı çarpı üç yüz bin sekiz yüz yapar. E bin sekiz yüz kuruş nedir? on sekiz T L'dir arkadaşlar.